Herkese selamlar arkadaşlar. Ben şimdi A yüz bire geldim. Gelmişken de sizin için biraz çekim yapayım. Burada böyle üçlü kupa seti var. Üçlü kupa, yani bunun ikisi kupa, birisi mummuş. Bunun üçlü fiyatı yüz otuz dokuz. Şöyle. Bir de içinde böyle mum var. Bunun böyle üçlü fiyatı yüz otuz dokuz. Burada bir farklı deseni daha varmış. Onu da göstereyim. Şöyle ayıcıklı. Böyle çok tatlı. Şurada şöyle seramik pasta tabakları var. Desenli. Şöyle farklı desenlerde. Bunlar da çok güzelmiş. Bunların fiyatları otuz beş T L. Burada bir de yine kaseler var. Bunların fiyatları da on altı buçuk. Şöyle kase çeşitleri var. Cam. Bunun fiyatı on dokuz T L. Şöyle. Bu yirmi dokuz T L. Bu da on altı T L. Şöyle cam boncuk kaseler var. Bunun fiyatı yirmi iki T L. Onun böyle küçük boyu var. Bu on yedi buçuk. Şöyle tabaklar da var. Bunun fiyatı on beş T L. Burada da böyle kapaklı kaseler, saklama kapları var.
Bunlar yirmi iki T L. Bunlar da elli dokuz. Bunun fiyatı yetmiş dokuz T L. Burada da böyle plastik ürünler var. Şöyle ayıcık desenli tepsiler var. Şöyle metal kutular. Burada bir de böyle yuvarlak olan da varmış. Şöyle. Şöyle beş dakikada hazır mozaik pasta. Bunlar kırk beş T L'ymiş. Sleepy'nin şöyle yüzey temizleme havluları altmış T L yüzlüsü. Bunlar da bayağı uygun. Papia tuvalet kağıdı on ikilisi seksen dokuz buçuk. Bingo'nun yumuşatıcı çeşitleri var. yüz yirmi dokuz T L. Bingo'nun böyle toz deterjanları da indirimde. Bunun fiyatı doksan dokuz T L. Tekrar selamlar. Şimdi biz marketten geldik. Aldıklarımı şöyle göstereyim. Şöyle bir Kahve Dünyası'nın sıcak çikolatası.
Sonra bu Sleepy'nin yüzlü temizleme mendili. Bunun fiyatı altmış T L'ydi. Bu uzun zamandır zaten indirimde. Görmüşsünüzdür mutlaka. Ben limonlusunu aldım. Genelde herkes limonlusunun daha iyi koktuğunu söylüyor. Sonra şu beş dakikada hazır mozaik pasta diyor. Bundan hiç denemedim. Denemek için aldım. Yaptığım zaman size de çekip göstereceğim bunu. Şöyle iki tane aldım bundan. Şöyle bir de Ice tea aldık. Bombastik çikolata. Şöyle bunlardan. Şimdi ben bundan bir tane kendime bir kahve yapıp yemeyi düşünüyorum. Kahvem hazır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.